Evet, bugün sizlerle Jada Hızlı ve Öfkeli serisinden Jesse'nin efsane arabası Volkswagen Jetta'yı filmdeki sahneleriyle birlikte inceleyeceğiz. Serinin ilk filminde bu arabayı Dom'un kardeşi gibi sevdiği Jesse'nin kullandığı araba olarak görüyoruz. Beyaz rengi, beyaz jantları, spoilerı ve dekalleriyle ilk filmin en güzel arabalarından birisi olmayı başarıyor. Yan tarafta bulunan bu güzel dekaller zaten ilk filmdeki her arabada farklı şekillerde bulunuyor. Ekipteki çoğu kişinin arabası Japon olsa da Jesse bu Alman arabasını kullanmayı tercih ediyor. Ve bence Jetta görünümüyle Jesse karakterine tamamen yakışan bir araba oluyor. Ekibin en zekisi olan Jesse, Brian'ın Dom için hazırladığı Supra'nın tasarımını üstleniyor ve Supra'nın yazılımını da tamamlıyor. Dom ve ekibi sonrasında drag yarışı etkinliğine katılıyor. Jesse anlık bir gaza gelip güçlü bir Honda S2000'e sahip olan Johnny Tran'le drag yarışına giriyor. Brian ve Leon ne kadar Jesse'yi engellemeye çalışsalar da onları dinlemeyip Johnny ile yarışa dalan Jesse yarışa iyi başlamasına rağmen sonradan S2000'e yenik düşüyor. Jesse yarışta yenildikten sonra yarış alanını terk ediyor. Sonrasında Johnny'nin Yakuza çetesi para için Jesse'yi takip ediyor. O sırada Dom, Brian ve Mia tartışırken Jesse de Dom'un evine geliyor. Jesse Dom'la konuşmaya başladıktan saniyeler sonra Yakuza çetesinin üyeleri Dom'un evinin önünden motosikletle hızla geçiyorlar. Ve bu esnada Dom'un evini silahla tarıyorlar. Brian, Dom ve Mia bu saldırıdan kurtulsalar da Jesse maalesef bu sahnede ölüyor. Jesse gibi sevilen bir karakterin ilk filmden bize veda etmesi seri için üzücü bir olay oluyor. Onu serinin diğer filmlerinde de görmek çok güzel olurdu. Bu Volkswagen Jetta ise Jesse'den bize güzel bir hatıra olarak kalıyor.